Arkadaşlar selam, ben Yusuf. Bugün size Halfling'leri anlatacağım ama ondan önce Twitch 300'ü geçmiş. YouTube'da neredeyse 300 olmak üzere. Yani destek veren, yorum yazan herkese çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Yani çok keyifli oluyor her şey. Şimdi hafiften böyle Halfling'lere başlamadan önce bu konuda birazcık rahatım. Neden? Çünkü çoğunuz Yüzüklerin Efendisi'ni izlediğiniz için çok rahat Hobbitleri anlatacağım. Aslında normalde Hobbit derdik ama D&D'nin galiba 3. edisyonunda ya da 2. edisyonunda bu Lord of the Rings bir telif hakkı atıyor D&D'yi. D&D'de o yüzden Hobbit demiyordu artık. Bunlara buçukluk diyorlar, halfling diyorlar. Yoksa ben Hobbit diyeceğim yani sürekli. Benim için Hobbit artık onlar. Yani isimleri değişse bile artık Hobbit olma gerçeğini değiştirmiyor. İlk önce Hobbitlerin birazcık yaşayış tarzlarından anlatacağım. Daha matematiksel olaylarına girmeden önce. Hobbitler nedir arkadaşlar? Biraz insana benziyorlar. İşte Frodo Sam zaten örnek vereyim onları. Hatta birisi onların subclasslarından da bahsedeceğim. Subrace'lerinden. Birisi mesela Lightfoot'sa öteki bir de Stout'tır, tıknazdır birazcık daha. Şimdi subclass'lara geçmeden önce birazcık daha hakikaten yaşam tarzlarından bahsedeyim. İnsana çok benzerler. Cüce, yani en kısa ırktır bir kere yani. Gnomlardan da, dwarflardan da her şeyden en kısa ırktır. Bu yüzden çok iyi saklanabilirler zaten. Bu en kısa olmasının yanında kulakları elf gibi değildir. Yani gerçekten baya baya insana benzerler. Hatta kendilerine bile şeylerdi. Biz insanlara çok benziyor. Yaşayış tarzları bile insanlara baya benzerler. Onlar da derler zaten. Biz insanlara çok benziyoruz. İnsanların biraz kısasıyız. Bayağı bir kısasıyız derler. Bunlar yerleşim yerleri. Genellikle böyle krallıkları falan asla olmaz hobbitlerin, yani buçuklukların. Çünkü onların böyle bir açgözlü değillerdir. Hani bir şey yapalım, bir şey başaralım kafalarında değillerdir. O yüzden zaten diğer ırklar hobbitleri hiç görmezden gelirler. Onların varlığı yokluğu birdir onlar için. Hobbitlerin alignment'ı Lawful Good'la Neutral Good arasında giden bir alignment'ları vardır. Halk olarak çok iyiler. Şeyleri bile yapmazlar mesela. Yani bir düşman olsun acı çeksin. Onun bile acı çekmesini istemezler. Hani ölsün de kurtulsun, o acıyı çekmesini isterler böyle. Yani aşırı aşırı iyilerdir. Birazcık köy tarzı, bir insan krallıklarının dışlarında köy tarzı yerlerde yaşarlar direkt. İşte köylerinin bir tane muhtarları, şefleri gibi bir şey olur. Kendi ailelerine son derece bağlılardır. Üstten büyüklerinin sözlerini çok dinlerler. Böyle birazcık böyle bizim bu insan akrabaları gibi düşünebilirsiniz. Yani birbirlerini çok severler. Çok fazla şarkı söylerler. İnanılmaz şarkı söylerler. Bakın yani o yüzden hangi klaslar yapılabilir. Çok şarkı söylerler köylerinde hep beraber. Lay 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 galiba sana göre <laughs> sevmeler diye. Köylerinde şarkı eksik olmaz.
Çoğu hobbit, çoğu yani halfling genellikle dışarı çıkmazlar. Çıkanlara zaten subclasslar geldiğinde onlara birazcık değineceğim de bütün hobbitler genelde köylerinde takılmayı severler. İçki içmeyi çok severler. Bayağı bayağı içki içmeyi çok severler. Öyle tıfıl olduklarına bakmayın. Birazcık anatomisinden bahsedersek demiştik insanlar gibiler ya, ayakları çok kıllıdır. Büyük ve kıllıdır böyle. Ama böyle hızından eksiltmez bunları. Ama baya baya kıllıdır. Yüzüklerin Efendisi'nde hatta görmüşsünüzdür. Böyle baya baya böyle kocaman kocaman kıllı kıllı ayakları vardır. Başka? Çok meraklılardır. Meraklarını her zaman yenik düşerler çoğu zaman. Keşfetmeyi çok severler. Yeni insanlarla tanışmayı çok severler. Kendilerini dwarfların bazı akrabası olduğunu hatta düşünürler. Diğer ırklarla başka ne işte insanlarla falan araları çok iyidir. Hatta bütün ırklarla arası çok iyidir. Çünkü şöyle diyeyim, çok iyi oldukları için diğer ırklarda bunların iyiliğine kayıtsız kalamıyor yani. Çok verilen görevi yapmayı çok severler. Çok dürüstlerdir. Loyalty'leri çok yüksek. Nasıl loyalty? Ha, çok sadıktırlar yani. O yüzden insan topluluklarında, krallıklarında, şehirlerinde ya da dışarıda bir hobbit falan gördüklerinde genellikle severler bunları. Bu çok korkusuzlardır, meraklılardır. Şunu şöyle, bunun bir matematiksel olaya girdiğinizde yani hobbitlerin bir Brave diye bir skill'i var. Yani çok cesurlar, korkmazlar. Bunun birazcık nedenini açıklayayım. Yani niye korkmadıklarını anlamanızı istiyorum. Aptal olduklarından korkmuyorlar aslında. Ama o kadar çok meraklılar ki bu gördükleri şey, yani diğer insanların mesela bir insan ejderha gördüğünde çoğu insanın ya da çoğu ırkın hani ayakları boşalır korkudan böyle ne yapacağını bilemezlerken ama Hobbit de korkar ama Hobbit'in bu korkması merakın önüne geçemez. O merak eder. O ejderha ne yapıyor? Hani mesela o kadar çok meraklılardır ki o yüzden korkmazlar genelde böyle şeylerde. Oyunlarda işte iki tane zar atarsın korku efekti yediklerinde mesela Hobbit'lerde en yükseğini alırsın. Direkt böyle mesela bir avantajdı. Birazcık dillerinden bahsedeyim. Hobbitler kendi halk dilinde Hobbitçe konuşuyorlar ama bu Hobbitçeyi böyle elfler gibi gizlemiyorlar. Ama kimse, yani Hobbitler dediğim gibi hiçbir ırk önemsemediği için sıradan bir insanın Hobbitçe bildiğini göremezsiniz yani. Ama bunlar da saklamıyorlardı. Yani onu söyleyeyim. Böyle dilleri böyle bir özel değil. Elfler mesela dillerini çok saklarlar öğrenmesinler diye. Ha bu arada elflere çok büyük bir hayranlıkları vardır. Yüzüklerin Efendisi'nde de görmüşsünüzdür. Çünkü onların öyle uzun yaşamları, o narinlikleri, o böyle kibarlıkları her zaman ilgilerini çekmişlerdir. Hep hayran hayran elflere bakarlar. Elfleri o yüzden çok severler böyle.
Başka yaşayış tarzlarıyla ilgili bu video çok rahatım bu konuda. Herkes hobbitleri biliyor diye böyle çok şey yapmıyorum başka. Ne söyleyebilirim? Bu arada hobbitlerin boyu çok kısa olduğu için şöyle bir avantajı var. Genelde artık bunu Baldur's Gate'te de koymamışlar. Ben çok rahatsız oluyorum. Çok küçük olduklarından dolayı bunlardan büyük oversize yaratıklar, yani bir ogre, bir dev, bir ejderha ya da vesaire vesaire, hani ebat kısmı olarak çok çok büyük yaratıklar ne zaman bir hobbite bir uçukluğa saldırsa hobbitlerin bu durumlardan dolayı bir saving throw avantajı olur. Yani adam mesela 14'te vurulması lazımken onu işte böyle 18'e çıkartır, sana vurma olasılığı zorlaşır. Çünkü çok küçüksün, sana tutturmak zordur. Bunu da böyle dipnot olarak aradan böyle sıkıştırayım dedim. İşte aile bağları, meraklılar, şarkı söylemeyi falan çok severler. Çok ufak boylulardır, gizlilerdir. İnsanların çok gözüne batmazlar. Bak bu yüzden bir Bard ve Rogue klasına çok uyarlar. Şimdilik bir tek hani olduktan birazcık da matematiksel kısımlarına artık girelim. Bir hobbit seçtiğinizde size bu hobbit ne avantaj sağlayacak? Bu buçukluk size ne avantaj sağlayacak? Hobbitlerin iki tane subclass'ı var ama onlara geçmeden önce şöyle söyleyeyim. Bütün hobbitler arkadaşlar çevikliklerine 2 alırlar. Çünkü çok çevikler, çok hızlılar. Yani kafadan bir rogue olduğunuzda bak bu iki dexterity'yi nasıl kullanırız derseniz bir rogue olabilirsiniz. Ama ben oyunlarımda mesela şunu çok kızarım insanlara. Hobbit assassin açmak isterler. Hobbit katil olmak isterler. Arkadaşlar ben koca videoda ne anlattım size? Bunların alignment'ları Lawful Good'la Neutral Good arasında giden bir alignment'ı var. Yani iyiler. Ben hiçbir player'ıma Hobbit assassin açmasını, katil açmasına izin vermem. O benim player'ım birkaç kere ben oyun oynamıştır. Çok böyle marjinal bir karakter yaratmak istiyordur. O zaman izin veririm. O da çok güzel bir hikaye yazar. Bak o kadar oyun oynar, bir de marjinal hikaye yazar. Tek marjinal hikaye yazmak da bana yetmez. Çünkü ben ilk önce karakterin nasıl oynanması gerektiğinden taraftarım. Yani Hobbit çok güzel rogue olur ama Rogue'un hırsızı olur, Arcane Trickster'ı olur, gidip assassin'i olmaz. Ne yapıyor? Bir köyde Hobbit mi kesmiş zamanında? İnsanların arasına karışmış, canı sıkıntılı insan mı kesmiş yani? Beni çok saçma bulurum. Böyle herkesin anasını babasını küçükken kaçırıp hırsızların arasında yetişmemiştir. Ben o klişe senaryoları da sevmem genelde. O yüzden Hobbit'ten çok güzel rogue olur ama katil olmaz. Yani hırsız olur, Arcane Trickster olur, böyle şeyler olur. Yani o sınıfta bir şeyler yapacaksanız. Başka ne özellikleri var? Hide becerileri var zaten bir kere. Saklanmaları doğuştan gizli. Bazı yerlerde DM'iniz izin verirse saklanma kabiliyetlerinizi iki kere zar atabilirsiniz ya da sayınız yüksek gelebilir. Çünkü zaten çok küçüksünüz. O yüzden saklanma becerileriniz çok yüksektir. Başka. Onun yanında korku olayından bahsedeceğim.
Hobbitler korkmazlar. Yani o kadar meraklılardır ki korkmazlar. Bu korkmadıklarından dolayı da meraklarına yenik düşerler. Bir ejderha da görseler, ölümle işte bucak bucağa da gelseler her zaman ekstradan zar atarlar. Bu korkularını yenerler. O yüzden zaten Yüzüklerin Efendisi'nde Gandalf niye bir hobbiti tercih ediyor? Diğer insanların umurunda değil. Tamam mı? Meraklılar, böyle şeylere karşı zaafı var. Gandalf gidiyor, bizzat gidiyor ya, bu iş için bize bir hobbit lazım diye zaten her şey planlı yapıyor arkadaşlar. <laughs> Yani bunlar D&D kuralları. Hani derler ya grup kurarken bize bir hırsız lazım, bize bir büyücü lazım diye. Adam da gidiyor direkt zaten Bilbo'yu alıyor orada. Başka, Hobbitlerin en önemli özelliği Lucky diye bir pasif özellikleri var. Arkadaşlar mesela herhangi bir 20'lik zar attığınızda 20'lik zarda normalde bir geldiğinde bu eylemin sonucu kötüdür. Hatta bazı DM'lere göre felakettir yani. Çok kötü şeyler olabilir. Ama Hobbit'lerde, yani buçukluklarda şöyle bir olay var. Siz bir zar attığınızda bir geldiğinizde siz şanslı sayıldığınız için, yani öyle bir özellikleri var. Zarı bir kez daha atarsınız ve ikinci sonucu alırsınız. Ama bunda da bir gelirse yapacak bir şey yok. Ama iki tane bir atma olasılığı nedir? Öyle düşünün. Hobbitler bu sayılardan bahsettikten sonra mesela bunu biraz geçiş tarzlarını anlatacaktım ama şimdi aklıma geldi. Diğer ırklar gibi ileri bir tarihe bir şey bırakmazlar. Nasıl derler? Bilgi bırakmazlar çünkü yazı dilleri vardır ama genelde köy köy dolaşıp muhabbet ettikleri için ya da kendi aralarında muhabbet ettikleri için öyle yazılı bir metin bırakmazlar. O yüzden hiçbir zaman toplumu çok gelişmemiştir. Çok böyle zeki bireyler aralarından hiçbir zaman çıkmaz. Ya da hobbitlerin arasında mesela çok güçlü büyücüler çıkmıştır, savaşçılar çıkmıştır, hikayeleri anlatılır, uyduruyorum işte Ejder Mızrağı'ndan, Reis'in, işte Drow'lardan, Drizzt, ne bileyim işte Caramon'dur, Sturm'dur, işte Bruenor'dur, cücelerdir ama hiçbir zaman şöyle çok ünlü bir hobbit var gibi bir şey çıkmaz. Çünkü yoktur yani, tamam mı? Yeteneksiz olduklarından değil, kendilerini böyle belli etmeyi sevmezler. Onları böyle yazacak insanlar yoktur. Hiçbir şey, hiçbir zaman ne yaptıklarını bilmezler. Ne yaptıklarını bilmez diğer insanlar. Şimdi bunu aradan sıkıştırdığıma göre şimdi hobbitlerin subrace'lerinden bahsedeceğim. Çünkü bu subrace biraz bunların yaşayış tarzlarını betimledikleri için bu önemli. Hobbitlerin normalde aslında 3 tane subrace'i var ama ben 2 tanesini anlatacağım. Çünkü hem D&D'nin kabul gördüğü bu hem benim kabul gördüğüm bu. Diğerleri ekstradan zorlama. Hobbitlerin 2 tane subclass'ı var. Birisi tez ayak, birisi de cesur yürek ya da böyle ben Scout diyor. Ben Türkçe çevirince bok gibi oluyor. Birisi Lightfoot ilk subrace'i, ikincisi de Scout.
Bunların farkları ne? Yani birisi çabuk ayak diye çevriliyor, öteki de ne diye çevrilsin? Gözcü ya da cesur yürek, hep böyle çeviriyorlar. Benim çok saçma buluyorum. İşte iki tane subclass var. Birisi işte Lightfoot, öteki de işte Scut, Stud, ikisinden birisi. Bu Lightfoot dediğimiz subclass'ından şimdi bahsediyoruz. Demiştim hani Hobbitlerin hepsi Dexterity'sini artı 2 alıyor. Ama bu Lightfoot dediğimiz Hobbit türü ekstradan karizmasına 1 alıyor. Ve de şöyle bir şey var. D&D'nin son edisyonlarında artık hiçbir class eksi stat almıyor ama bana göre hala eksi stat alıyor. O yüzden mesela ben şöyle yapıyorum. Bir hobbit seçtiklerinde benim için her zaman hobbitlerin strength'leri eksi 2'dir. Sen ne verirsen ver, ben bunun strength'lerinden eksi 2 alırım bir DM olarak. Çünkü ben bir hobbitin elinde dev gibi bir kılıç görmek istemem. Dev gibi bir balta görmek istemem. Ha ille de takacağım diyorsa adam, onun ona dezavantajını yaşatırım ben böyle. Misal. O yüzden mesela Lightfoot'lara başlayalım. Strength'lerinden eksi 2, Dexter'lerine artı 2 ve karizmalarına artı 1 alırlar. Yani bu bunların bard olabilmesi imkanı vardır. Sorcerer olabilmesi imkanı vardır. Rogue olabilmesinin zaten hayli hayli imkanı vardır. Zaten düzenbazsın, karizmaya ihtiyacın var, dexterity'ye ihtiyacın var gibi gibi. Sonra bu Lightfoot'lar nasıl yaşıyoruz dersiniz. Dediğim gibi yaşam tarzlarına göre bunlar ikiye ayrılıyor. Lightfoot'lar genelde böyle köyde daha çok kalmak isteyenler değil de daha böyle çıkayım, gezeyim, diğer şeylere gideyim, dışarıda dünyada neler var. Daha böyle daha meraklı, daha böyle araştırmacı insanlar. Örneğin mesela Yüzüklerin Efendisi'nde benim için şey bir Lightfoot'tur. Bilbo Baggins bir Lightfoot'tur. Örneğin yani gezmek istiyor, görmek istiyor, hikayeler yazmak istiyor gibi gibi. Başka subclass'ından geldiği için Lightfoot'un şöyle bir ekstra avantajı var. Eğer senden büyük bir birey dahil, yani bir insan, bir kaya, bir kutu, sen bir bireyin bile arkasında olursan senin her zaman bir saklanma avantajın var. Normalde DM'ler buna izin vermez. Yani durup dururken insanın arkasına saklanamazsın, durup dururken kutunun arkasına saklanamazsın derken buçuklukların böyle bir avantajı var. Çünkü o kadar küçüklerdi ki, inanılmaz küçükler zaten, her yere saklanma avantajı var. Birisinin arkasına bile yani saklanıp oradan siz başka yerde gidebilirsiniz. Bu arada yaşamlarından bahsetmemiştim. Hemen aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Videoyu böyle kesip biç kesip biç çok sevmiyorum. 400 yıla kadar yaşayabiliyorlar. Yani ömürleri çok kısa değil. Ömürlerini zaten mutluluk içinde yiyerek, içerek, sıçarak, alkol tüketerek, işte tarım yaparak geçiyorlar. Bunu aradan geçeyim. Bu Lightfoot'ların saklanmalarının özelliklerinden bahsetmiştik. En önemli özelliği bu. Yani her şeyin arkasına saklanabilme eğilimleri vardır. O yüzden çok avantajlılardır bu konuda. Lightfoot'lar hakkında bunu da her şeyi anlattım. Gezmeyi çok severler, dolaşmayı çok severler, yeni yerler görmeyi çok severler. Tekrar tekrar söyledim bunu. Sonra Hobbitlerin ikinci subclass'ına Stud, Scut, artık hangisini demek istiyorsanız. Bunların hatta şöyle bir hikayesi vardır. Bunların Cüce soyundan geldiğini düşünürler. Akrabalarının cüce olduğunu düşünürler. Ben buna Sam'i çok örnek gösteriyorum. Bunlar yine hobbitlerdir ama daha böyle tıknazlardır. Daha böyle hafif yapılılardır. Kiloları yerindedir. Dayanıklılardır. Bak, dayanıklılarla güçlü arasında çok fark var. O yüzden benim için eskiden D&D'de en azından böyleydi. Gene strength'ten eksi 2 alırlar. Gene hobbit oldukları için dexterity'lerini artı 2 alırlar. Ama bir cüce gibi artı 2 almasa da constitution'larını artı 1 alırlar. O yüzden mesela bundan çok güzel fighter yapmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü ufaksınız. Ama fighter da şöyle olur. Derler, diyeceksiniz bana, Yusuf bu strength'ın az oluyor. Nasıl damage vuracak bu kılıçlarla? Fighter yaptıkları zaman dex bazlı fighter yaparlar. Yani böyle kısa kılıçlar, işte rapier, mage, short sword böyle şeyleri kullanmayı tercih ederler. LoL oynayan varsa Fiora vardır mesela orada. O dövüş tarzına yatkınlardır genellikle. Şimdi bu cüce soyuna hikayesi böyle dayanıyor. Cüce soyundan geldikleri için dayanıklılar. Dayanıklı olduklarından dolayı şöyle bir olayları vardır. Bunlar da cüceler gibi zehre karşı dirençleri vardır. Yani herhangi bir zehir büyüsü ya da zehirle ilgili bir şeye maruz kaldıklarında iki kere zar atarlar ve attıklarında işte ben Baldur's Gate 3'te sevmedim ama Magic Resistance diye bir olay vardır D&D evreninde. Bu çok önemli bir şeydir. Çünkü şöyledir mesela, bir büyü atarsınız. Zehir mesela Magic Arrow diye bir büyü var. Zehirli ok atıyorsunuz. Zehirli ok atarsınız. Mesela oradaki Hobbit'in %80 Magic Resistance'ı varsa attığınız zehirin %80'ini azaltır. Ama ben mesela Baldur's Gate'te bunu sevmedim. Adamın mesela zehir avantajı var diyor. Atıyorsunuz zarı. İki tane zar atıyor da üç tane zar atıyor. En azını alıyor. En azı düşük geldiyse sen koskoca zehir hayvan gibi zehir vurmuş olursun. O yüzden ben böyle dayanıklılık olaylarını Baldur's Gate 3'te mesela sevmedim. Kural gereği hoşuma gitmedi. O yüzden gerçek D&D'de bu kural olayını çok seviyorum mesela. Hobbitlerin Magic Resistance'ı vardır zehire karşı. O yüzden gerçekten bir stat shield diyorum ya. Stat suppress'ine ait bir Hobbit'i öldürmek zehirle son derece şeydir. Zordur. Bu hobbitlerde gene saklanıyor. Dediğim gibi hobbitlerin hepsinin saklanma eğilimleri var ama mesela bir insanın arkasında saklanamaz Lightfoot gibi yani. Bunların hepsi saklanma eğilimleri var küçük olduklarından ama mesela Lightfoot insanların arkasına kadar saklanabilecek bir çeviklikteyken bu daha normal hobbit gibi saklanma eğilimleri atabilir orada burada. Yani bu da kutuların arkasına geçebilir ama o Lightfoot'un olduğu şeyi beklemeyin bundan mesela. Bu daha çok böyle tıknaz. Ben bunu hep böyle Sam'i hayal ederim. Bak koskoca Shelob'u görüyor mesela, korkmuyor, savaşıyor. Bu arada işte bu hobbitlerin genel şeyi işte korkusuzlardır, korkmazlar. Ben orada örümceği görsem ya sen savaşçı biri değilsin. Hani tarım yapmışsın, altıma sıçarım gibi gibi. Ha bu arada bu Hobbitlerin stat, skat artık hangisini söylemek istiyorsanız subrace'i dediğim gibi bunlar mesela çok gezmeyi sevmezler. Genelde köylerinde işte tarım yaparlar. O yüzden zaten hem birazcık güçlü oldukları düşünülür. Hem de işte cüce soyundan geldiklerine inanıldığı için o yüzden hepsi böyle tıknaz, birazcık Hobbit'e göre kalıplı olan insanlardır. Son Hobbitlerle ilgili ne söyleyeyim? Çok gülerler. Mesela cüceleri çok severler ama cücelerin niye gülmediklerini sevmezler mesela. Cüceler birazcık daha böyle ciddidir onlara göre. Böyle bir söylemleri vardır dnd'de. Biz cüceleri çok severiz ama cüceler hiç gülmezler gibi. Zaten bunu işte Yüzüklerin Efendisi'nde hep referans yapıyorum. Yüzüklerin Efendisi'ni zaten görmüşsünüz. Yani Bilbo Baggins'i almaya göre herkes çok ciddi gibi. Buraya kadar bugün de Hobbitleri anlattım. Belki bir dahaki videomda bir ırk da anlatabilirim. Asimarları ya da Tieflingleri anlatabilirim. Ya da bu D&D evreni nasıl oluştu, bu dünya nasıl yaratıldı onu anlatabilirim. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Yanlış bir şey söylediğimi düşünüyorsanız mutlaka yorumlarda düzeltin. Merak ettiğiniz bir şey varsa mutlaka yazın. Hepsini cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Benim bu sakalsız iğrenç versiyonumdan maruz kaldığınız için özür diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.